İşte bu hayatta hiçbir zaman ben oldum demeyeceksin. Ne olacağım diyeceksin. Bu şekilde insanlar ileriye gidebiliyor.
Bu yoğun süreçte kaçamakların nelerdi? Nelere sığınırdın bunaldığında?
Biz Allah'tan başka kimseye sığınmayız. <laughs> Çok kötü söyledim bunu. En iyi denemem Y K S'mdi. Ya bölümler sınırlı şimdi. Ne yapalım? İşletmeye mi gidelim? Bunu da bunu da koyalım. Ne yapalım? Ne yapalım?
Hayda.
İşletme boş beleş adam mı olacağız? Disiplinli ve düzenli çalışmalarını onlara öneriyorum.
Ya, ya ulan.
<laughs> Çok kötü oldu. Tamam.
Merhaba Bahadır.
Merhaba Sait.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Hamdolsun abi şükür. Bize biraz kendinden bahseder misin?
Ben Bahadır, Boğaziçi İktisat Hazırlık öğrencisiyim. Ee, Y K S iki bin yirmi üçte eşit ağırlıkta yüz on ikinci, sözelde iki yüz otuz dokuzuncu, söze, sözelde iki yüz otuz, bak, sözelde otuz ikinci, dilde de iki yüz otuz dokuzuncu oldum.
Makine gibi bir şeysin sen. Canavarsın.
Estağfurullah.
Peki şimdi eşit ağırlık, sözel, dil, her altta derecen var. Peki sen çalışmaya ne zaman başladın?
Bir insan çalışmaya on birinci sınıfın yazında başlayabilir. Sonra on ikide de alır götürür yani bu eşit ağırlık için söyleyebilirim.
Peki mesela on birde çalışmaya başladığında nasıl bir program izliyordun?
on birde genel olarak çalışmıyordum. Çalıştığım zaman da böyle Türkçe ödev falan veriyordu hocalar. Onu yapıyordum. Onun dışında bir şeyim yoktu. Çalışma, e, durumum yoktu. Dersleri sağlam götürüyordum diyebilirim şahsen.
Sonrasında yazın çalışmaya başladın.
Evet, yazın çalışmaya başladım.
Peki, Peki burada nasıl ilerletiyordun programını?
Burada nasıl ilerletiyordum? Bizim bir hocamızın sözü vardı dört saat diye. dört saatte başladık. Sonra yavaş yavaş arttırdık.
Peki süreç boyunca illaki yükseldiğin, çöktüğün anlar olmuştur. Seni yükselten ve çöktüren şeyler nelerdi?
Açıkçası ben denemelerden etkileniyordum. Ama birazcık da etkilenmek lazım. İşte beni genel olarak motive ediyordu düşük yaptığımda. İyi yaptığımda da mutlu oluyordum. Ee, onun dışında çalıştığım zaman karşılığını almak da beni çok mutlu ediyordu. Böyle netlerimin yükseldiğini düzenli olarak görmek. Onun dışında beni öyle çok e, demotive eden bir durum yoktu.
Demek ki makineler demotive olmuyorlar diyebiliriz.
Evet, evet diyebiliriz.
Peki denemelerde netlerin nasıl ilerledi?
Açıkçası yazın kolay denemeler falan oluyorduk. Onlara şimdi netini söylemeye gerek yok. Zaten pek de e, kayda değer şeyler değildi. Ama yaza seksenle başladım dersem seneye de doksanla başladım. O bantta başladım. Bunu Kasım'a kadar sürdürdüm. Kasım'a kadar doksan bandındaydı. Sonra bir anda düştü böyle. Kasım'dan e, Ocağa kadar değil belki ama aralığın sonlarına kadar böyle yetmiş seksen falan yapmaya başladım. Sonrasında Ocak'tan sonra bir deneme yapmadığım bir dönem oldu birkaç hafta. on beş tatil araya girdiği zaman. Sonra bir, bir daha bir denemeye girdiğimde bir anda yüzleri görmüştüm. Öyle izledi.
Peki mesela bunu sorduğumuz herkeste böyle bir şey var. Bende de vardı. Kış döneminde işte Şubat gibi, Kasım gibi, Aralık gibi herkesin netlerinde bir düşüş oluyor. Bunun sebebi ne olabilir?
Bence insanlar birazcık yoruluyor. Bir de ya bıkkınlık da açıkçası bir faktör diye düşünüyorum.
Durmadan tekrar tekrar aynı şeyi yapıyorsun. Netlerinin düşmesi normal diye düşünüyorum.
Peki seksen ile başladım dedim. Bir makine seksen ile başlayıp kaçla bitiriyor?
yüz on beşte bitirebiliyor. Ama e, en iyi denemem Y K S'mdi. O yüzden şey yapmayacağım yani.
Ya bu klişe sende de geçerli.
Evet ama çok yani açık ara geçerli. Yani ben yüz on görmemiş bir insan olarak T Y T'ye gidip yüz on beş yaptım. Ya bu biraz ayrıntı şey oluyor. İstisna oluyor diyeyim. Ayrıntı değil, istisna oluyor yani.
İşte makine olunca böyle oluyor.
Maki- makine demeyelim de kardeşim.
İstisna durumlar için müstesna şartlar.
Düzenli çalışan bir insan.
<laughs> Peki bu yoğun süreçte uzun bir Y K S maratonunda kaçamakların nelerdi?
Kaçamaklarım nelerdi? Ben kitap okurdum, film seyrederdim ve dizi izlerdim diyebilirim.
Ne seyrederdin?
Kurtlar Vadisi seyrederdim. Bununla beraber tabii ki Kurtlar Vadisi'ni sınav senenizde seyretmeyin.
Niye ya?
Niye? Ya şey yaptı beni birazcık e, günlük bir bölüm izleyeceğim diye başlayıp birkaç bölüm izlemeye doğru olay gitti belli bir noktada. Kendinize hakim olmanız lazım. O yüzden böyle kötü tavsiyeler de vermiyorum. Ama kitap okuyun. Zaten kitaptan bir, bir yerden sonra sıkıldığın için.
Yine Kurtlar Vadisi izliyorsun.
Evet, yine Kurtlar Vadisi.
Peki son üç dört aya girdiğimizde, son iki aya girdiğimizde hatta diyelim. Durumun nasıldı?
Ya ben mental olarak denememin o düştüğü süreç dışında e, umutsuzluğa çok düşmedim açıkçası. Mental olarak da diyordum ki yaparız ya. Yani başkaları yapıyorsa biz neden yapmayalım falan şeklinde biraz düşünüyordum. O yüzden mental olarak bir sıkıntım yoktu. Sadece son haftalarda böyle o bıkkınlık arttığı için birazcık savsakladım yani. Saldım diyelim. Günlük bir deneme yapıp bırakıyordum. Çok şey yapamadım. Ders çalışamıyordum işte birazcık e, hayal kurma kısmına doğru geçmiş. İşte yaparsam ne yaparım falan şeklinde.
Peki mesela hazırım ben oldum dediğin o an ne zamandı?
Hiç onu demedim ya. İşte bu hayatta hiçbir zaman ben oldum demeyeceksin. Ne olacağım diyeceksin. Bu şekilde insanlar ileriye gidebiliyor.
Makine. Helal.
Onu ara.
İşte, işte makine mentalite.
Video başlığı koydum ben. Onu, onu, ona, ona koyun oraya.
Gerçekten. Peki Bahadır, süreci atlattık.
Evet.
Masaya oturduk, önümüzde kitapçık ve optik var.
Evet.
O andan sonra sınavın nasıldı?
Açıkçası ben T Y T ilk başta T Y T'ye giriyorsunuz. Bunu biliyorsunuzdur herhalde videoyu izliyorsanız. T Y T'ye giriyorsunuz. Ben girdim böyle. Ben zaten turlayarak çözen bir adamım. Yani yirmi soru Türkçe çözerim. Gider on soru matematik çözerim. Sonra geri yirmi soru çözerim. Sonra gider başka bir yerden on soru falan çözerim. Böyle böyle ilerlerim. Ama sınava oturdum. Kafamı toparlamıyorum. üç soru Türkçe yaptım. Gittim beş soru matematik yaptım. Döndüm on soruya tamamladım. Oradan on beşi tamamladım matematik falan derken ilk başta hem E, süreyi iyi kullanamadım. Böyle kırk soruyu altmış dakika gibi bir şeyde yaptım. Ki sınav başlangıcında bunu yapmak felaket oluyor. Çünkü sınavın başlangıcında birazcık kendimi şu şekilde motive ediyordum. İşte soru başına bir dakika vereceğim. Sonunda da matematiğe yapamadıklarımı süre kalsın gibisinden bir e, stratejim vardı. O stratejiyi uygulayamadım. Soru başına neredeyse bir buçuk dakika gitmiş. Sonrasında o panik anını atlatıp işte önce Türkçeyi bitirerek olayları toparladım diyebilirim. E, T Y T'de o paniği atlatınca tabii ki A Y T'ye öbür gün girdiğimde kafam birazcık daha rahattı. Yani böyle.
Sınavdan çıktığında ben olmuşum dedim mi?
Demedim açıkçası. Ben çünkü bu kadar iyi bir sonuç beklemiyordum. T Y T'den beklemiyordum. Yoksa derece olarak bekliyordum da. T Y T'den bu kadar iyi bir sonuç beklemiyordum. A Y T'den de birazcık beklediğimden kötü yaptım. Hatta A Y T'den çıktığımda Gayet karamsardım. Gittim ve böyle yüzümü somurtmuşum falan. Girdim içeri, dil sınavına gireceğim. Daha dil sınavına çalışmamıştım. Açtım bir tane dil sınavı falan çalışıyordum. Sonra kafam sıkıldı. Erkenden gittim geri okula falan sınava girmeye. Öyle yani insanlar şey yapabiliyor.
Dilden derece yaptın
Yaptım, başta söyledik ya. Hocam lütfen dinleyelim ya.
mı? Kaçırdım ben ya.
Ya iki yüz otuz dokuz dedi adam.
iki yüz otuz dokuzuncu.
Hangi dilden?
Arapçadan.
Arapça ne?
Evet.
Peki mesela karamsardım dediğin kaç karamsarlık yani?
Ya şöyle iki tane boşum vardı. Dedim ki acaba olmayacak mı diye bir düşündüm kendi içimden. Yapamadık mı şeklinde ama yapmışız ya. O birazcık boş bir karamsarlık.
Peki T Y T sıralaman kaçtı?
iki yüzüncü T Y T'de.
Peki iki yüz T Y T yapıp nasıl yüz on ikinci oldun A Y T'de? Bunu konuşabilir miyiz bir de?
Ee, evet, bunu, bunu konuşmaya kapalı bir konu bu. İnsanlar hata yaparlar. Belki potansiyellerini, potansiyellerini tam olarak ortaya çıkartamayabilirler. Ama bunun için onlar yargılanmamalılar diye düşünüyorum.
Eyvallah. Peki lise boyunca hedefin neresiydi?
Lise boyunca evet.
Şu an gittiğin yer miydi? Mesela bu da ayrı bir yönü.
Ya lise boyunca ben hep iktisat istedim. Boğaziçi iktisat istedim. Şu anda da Boğaziçi iktisattayım. Burada da sorun yok.
Peki neden Boğaziçi İktisat istedin?
Abi canım istedi. <laughs> Allah Allah.
Ama mesela hayır şu dokuzuncu sınıfa giden bir insan iktisat hakkında ne bilebilir ki gidip iktisat isteyebilir?
Ya işte duyuyorduk, birazcık ilgimiz vardı.
Bunu merak ediyorum yani.
İşte daha üst dönemlerimizden de gidenler vardı. E, eşit ağırlık olarak da e, ya bölümler sınırlı şimdi. Ne yapalım? İşletmeye mi gidelim? Bunu da bunu da koyalım. Ne yapalım? Ne yapalım?
Hayda.
İşletme boş beleş adam mı olacağız?
Bu ağır bir itham. Peki neden işletme değil?
Eşeği bağlasam mezun olur.
<laughs>
Sloganı verdi. Eşeğe bağlasam mezun olur.
Peki neden Koç değil de Boğaziçi?
Neden Koç değil de Boğaziçi? Ya açıkçası gittim Koç'a. Koç'u da ziyaret ettik. Orada da bulunduk. Ya şimdi avantajlar var, dezavantajlar var. Genel olarak sosyal ortam olarak bence Boğaziçi daha çeşitli insanları sunuyor ve senin gibi daha fazla insan var diyeyim. Yani bu e, hem şey olarak, sosyal olarak sana yakın hem de e, ekonomik olarak <laughs> sana daha yakın insanlar daha fazla. E, bununla beraber tabii ki konum diye de bir sorun var. Bir de birazcık da arkadaş ortamım da Boğaziçi'ne yönelince ister istemez sen de Boğaziçi'ne şey yapıyorsun, yöneliyorsun. Bir de en baştan beri de Boğaziçi istiyordum zaten. Yani Koç sonradan şey girdi. E, işte oraya da gidebiliyoruz. Bir bakalım.
Gündemine girdi ve girdiği gibi çıktı.
Evet, çok da düşünmedik yani. Bir gün gittik, baktık, tamam dedik, Boğaziçi'ne gidiyoruz.
Şimdi bir sınav sürecini konuştuk. Tercih dönemiyle ilgili konuştuk. Bu total olarak Y K S sürecinde diyelim. Keşkelerin ve iyikilerin nelerdi?
Evet, zor soru ya. Şimdi keşkelerim nelerdi? Ya ben daha disiplinli çalışabilirdim mesela. Ya süre olarak düşünüyorum. Ee, dört saat tabii ki güzel bir süre ama daha iyisi çalışılabilirdi diye düşünüyorum. Ne bileyim Kasım'a kadar falan dört saat çalıştım. Kasım'dan on beş dakikaya kadar beş saat çalıştım. Ondan sonrasında da altı, yedi yavaş yavaş arttırdım. Ya maksimum sekiz oldu yani. Bunun daha fazlası bence yapılabilir. Bu ilk keşkem olabilir yani. O disiplini belki de on birinci sınıfta çalışmadığım için yakalayamadım. Böyle geç yakaladım. Onu söyleyebilirim. Ee, bununla beraber A Y T'yi kötü yaptım. yüz on beş T Y T yapıp yetmiş A Y T yapmak gibi bir şey yapmasaydım. Böyle belki de ya Şahsen değil ama böyle kendi okulumdan daha iyi derecelerin çıkmasını istediğim için kendim de daha iyi derece yapmak istiyorum diyebilirim. O yüzden yani o potansiyeli e, harcamak yerine daha iyi dereceler yapabilirdim. Bu hem dil için söylüyorum, hem sözel için hem de eşit ağırlık için. Yani böyle bir T Y T'yi yapmışken gidip de e, A Y T'de batırmak hoş olmadı.
Eyvallah. Peki şunu merak ediyorum. Mesela sekiz saate kadar çıkmışsın ve yüz on ikinci olmuşsun. Şurada eksik yaptım dediğin bir şey var mı gerçekten?
İşte A Y T'ye keşke daha fazla çalışsaydım. Yani bu eksik yaptığım bir şey.
Eyvallah.
Sonda birazcık daha A Y T'ye çalışsaydım e, belki de daha iyi bir şeyler yapabilirdim. Ha bir de şey pişmanlığım var. E, konuları erkenden bitirmiştik. İşte deprem falan oldu. Limit türev integral çıktı. Ben de oradaki on beş tatildeki o bomboş zamanı, sonuçta okula gidip gelen insanlarız. Orada bir şeyimiz var. Tamamen limit türev integrale harcamıştım. Yani o bir kitabı bitirdiğimde sonra birkaç gün sonra da konular çıktığında e, bir hafta falan şey oldum böyle. Ya biz ne yaptık falan oldum böyle. Bir, bir hafta boş boş takıldım yani. Onu onu yapmasaydım. Daha doğru bir karar verip limit türev integral çalışmaya da bilirdim. Ama o bir haftayı boş geçirmek de mantıksız. Yani bir anda üç haftam gitmiş gibi bir durum oldu.
Şimdi hep pişmanlık söyledik. İyi ki yaptım dediğin bir şey var mı?
Türkçe çalışmak oldu on birinci sınıfın ikinci döneminde. Bir de biraz bir tane üç dört beş T Y T matematik. Neden bunu söyledim bilmiyorum. Bir tane T Y T matematik kitabı almıştım diyeyim. Niye?
Oğlum reklam olabilir, sıkıntı yok. Bak belki sponsorluk çözeriz lan.
üç dört beş T Y T. Fiziğini de çözdüm. Denemeleriniz de çok güzel.
Ne olur sponsor olun.
Ee, işte üç dört beş T Y T matematik almıştım. Ona yavaştan başlamıştım. Yazın onu bitirdim. Bir de bilgi sarmal problemler bitirdim. Ee, yani çıktığımda herkes T Y T matematikle uğraşırken ben T Y T matematikle T Y T Türkçeyi bitirmiştim. Yine T Y T Türkçe görece birazcık daha halledilebilen bir şey yani. Düzenli olarak kitap okuyan bir insan ve birazcık da hızlı okuyorsa, az çok anlayabiliyorsa yapabilir yani. T Y T matematikle T Y T Türkçeyi o kadar erkenden e, belli bir netin üstüne çekmiş olmak çok iyiydi. Bu benim A Y T derslerine, işte on ikinci sınıf matematiğe daha rahat odaklanmamı sağladı. Bu da benim bir iyikimdir. Ve fen derslerini de çok sağlam götürdüm. Yani hiçbir fen dersini böyle nasıl derler? Yani gelişi güzel bitirmedim. Yani gerçekten hakkını vererek bitirdim. Onun da faydasını çok.
Ya zaten sonra yüz on beş olunca insan bu dediklerin de ne kadar etkisi olduğunu anlıyor diyebiliriz.
Evet. Evet.
Peki Y K S iki bin yirmi üçü atlattık. Bitti. Ve her senede o Y K S'yi nitelendiren bir şeyler oluyor. Onu problemli kılan bir şeyler olabiliyor.
Ben nereden bileyim ya?
iki bin yirmi dörtte Y K S'de öğrenciler neler bekliyor? Hiçbir yaptığın tahmin tutmadın mı baba?
Ya açıkçası ben bir tahmin yapmamıştım. Y K S birazcık ayarı oturttu gibi ya. iki bin yirmi bir dışındaki istisnai durumlar dışında genel olarak zorluk aşağı yukarı belli. Yani iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi hadi bir nebze kolaydı, iki bin on dokuz. Ya bu üç senenin zorlukları birbirine benzer. Ee, yani bakıp şey yapılabilir ya.
Hiç, hiç hit yaratmıyorsun Bahadır. Gerçekten hiç, hiç manşetlerin yok ya.
Evet, evet.
Abi çok düz konuşuyorsun ya.
Abi dedik ya işte, işletmeye giden bomboş adamdır.
<laughs>
Ve biz böyle şeyler yapıyoruz.
Peki şimdi videonun yavaş yavaş sonuna gelirken Y K S iki bin yirmi üçte bomba gibi dört tane dereceye sahip, utanmasa beşinciyi de yapacak o adamın Y K S iki bin yirmi dört öğrencilerine tavsiyesi nedir?
Disiplinli ve düzenli çalışmalarını onlara öneriyorum.
Ya, ya ulan.
<laughs> Çok kötü oldu. Tamam.
O zaman daha güzel bir şey söyleyeyim. Ee, nasıl çalıştığınız kadar nasıl dinlendiğiniz de önemli. O yüzden insanların nasıl dinlendiklerini, nasıl güne başladıkları zaman e, enerjik olduklarını düzenlemeleri çok önemli. Çünkü bu iş bir süreklilik isteyen bir iş. İstikrardan bahsediyorsan istikrarı sağlamak için bir kere dinç olman lazım. O dinçliğini sağlamak için de öncelikle kafan rahat olacak. İşte kafanı bir şekilde boşaltacaksın. Bu işte gerek film, gerek dizi, gerekse kitap olabilir. Bu arada Kurtlar Vadisi izleyebilirsiniz. Onu şakasına söyledim. Sadece kendinizi kontrol edin. Ee, çünkü çok güzel bir dizi. Ee, <laughs> işte kendilerini e, gece yatağa girdiklerinde bir kere vicdanları rahat olacak. Ve kafaları dinlenmiş olacak. Sabah kalktıklarında da motive bir şekilde dersin başına oturacaklar. Bu işin sürekliliği böyle sağlanır. Dinlenmeden, durmadan devam edemez. O yüzden insanların nasıl çalıştıkları kadar nasıl dinlendikleri de önemli diye düşünüyorum. Öğrenin bunu da.
Çok teşekkürler Bahadır. Gerçekten verimli mi değil mi anlamadım ama muazzam bir röportajcı diyebiliriz yani.
Bunu da başlayalım. Evet. Gayet verimliydi.
<laughs> Eyvallah kral. <laughs> Sen öyle diyorsan. E, o zaman Bahadır, seni Allah'a emanet ediyorum.
Allah'a emanet kardeşim.
Hoşça kal.